Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ben Bartu.
Arkadaşlar bugün Grimace Shake'deki o pembe canavarı güvenlik kameralarıyla yakalamaya çalışacağız. Bakalım arkadaşlar o McDonald's'taki Grimace Shake'i güvenlik kameralarıyla yakalayabilecek miyiz? Video başlamadan önce yorumlar herkes Grimace Shake yazsın. Grimace Shake yazanlara bol bol kalp atıyoruz. Bu arada video başlamadan önce Bartu, bu videoya kaç like bekliyorsun?
yirmi bin.
yirmi bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes aşağı taraftan şöyle bir like atsın bakalım. Yorumlara dediğim gibi Grimace Shake yazmayı unutmayın. Ve mutlaka aşağıdan da kanalımıza abone olun. Hadi gelin şu Grimace Shake'deki pembe canavarı güvenlik kameralarıyla yakalayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Grimace Shake'in videolarını izleyeceğiz.
What's up, guys? We just got the Grimace Shake from McDonald's. Happy birthday, Grimace.
Bak Bartu elinde bir milkshake var.
We're gonna give it a try.
Şimdi milkshake içecek ve bak milkshake içtikten sonra başına gelecek biliyor musun? Çok kötü şeyler geliyor.
Seems like it's good.
Bak görüyor musun?
Ne oldu?
Arkadaşlar milkshake içtikten sonra bir anda bayılıyorlar.
Ne oldu ya?
Evet, bu milkshake'i o yüzden sakın içmeyin. Yani boş bak. Gördün mü ne oldu? Öldü bir anda. Oo, bak bak bak.
Evet.
Arkadaşlar ne zaman o milkshake içseler gördüğünüz gibi bayılıyorlar ve bir şeyler oluyor. Bak şimdi çocuk milkshake içti, bak bayıldı, gördün mü? Bak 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 neler oluyor. <gasps> Oo, oo, öldü sanırım. Arkadaşlar sanırım öldü. Bak Grimace Shake. Aa, öldü sanırım, bir dakika. Ne kadar korkunç yapmışlar.
Hey guys, so I got the new Grimace Shake.
Bak şimdi bu kız da Grimace Shake'i içecek. Bu bir milkshake Bartu. Biz de içelim mi bu milkshake'ten?
Um, happy birthday, Grimace. Let's give it a taste.
İçelim ya.
Biz de içeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda biz de bu milkshake'i içeceğiz. Bak milkshake'i içti şimdi. Bak şimdi başına ne gelecek izle.
That's pretty good.
<gasps> Oha! Ağaç, ağaçta asılmış bir şekilde durdu bak.
Hey, what's going on, y'all, boy? Today we just caught the new Grimace Shake. We gonna see what that jump talking about.
Şimdi bu da milkshake'i içecek. Bak şöyle Grimace Shake'i içti. Bak gördün mü? Öldü bir anda. <gasps> Her yer masmavi oldu. Arkadaşlar Grimace Shake'i bir içti. Her yer masmavi oldu gördüğünüz gibi. Bak şimdi bu, bu da içecek Bartu. Bak başına ne gelecek. İzle şimdi bak. <gasps> Oo! Bu ne lan?
That's my homie.
Basketbol potasının içine girmiş. İnanamıyorum. Bak şimdi iki, iki tanesi içiyor. Bak gördün mü? Oha, ne oluyor? Seslere bak. Sesleri duyuyorsun değil mi? Arkadaşlar sesleri duydunuz değil mi?
Tell him to bring out the Grimace Shake.
Bakın inanılmaz sesler çıkmaya başladı. Bak şimdi hepsi Grimace Shake içiyor. bir, iki, üç, dört. Oha. Lan ne oluyor?
Oh, let's go see what it is.
Bak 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 Grimace Shake içti şimdi. Aa arkadaşlar. Bakın hepsi öldü.
Orada.
Lan ne oldu bunlara?
Orada
Öldü hepsi.
The boys trying the Grimace Shake for the first time.
Orada da biri aldı oradan bir anda.
Happy birthday, Grimace.
Evet hepsi öldü orada gördüğün gibi. Bak şimdi aha görüyor musun bak. Ölmüş. Arkadaşlar Grimace Shake'i içiyorlar ve bu milkshake'i içiyorlar ve başlarına böyle şeyler geliyorlar. Bak görüyor musun? Bayıl asansörde bak bayılmış gibi, görüyor musun?
Asansörde. Oha, merdivenden düşmüş.
Merdivenden düşmüş. Bak şimdi. Elinde Grimace Shake var, görüyor musun?
Evet.
Aa kaçıyor, birinden kaçıyor. Kimden kaçıyor acaba?
What's up, guys? Just got these three new
Arkadaşlar bence Grimace
Bak
Grimace Shakes.
Shake'ten kaçıyor.
McDonald's orada
We're gonna be
Evet, McDonald's'ın
arkada bak.
trying one here.
önünde içecek şimdi Grimace Shake'i. Bakalım neler olacak.
O ne olmuş
Uh, just
Bak şimdi
ya?
got this. Happy birthday, Grimace.
ne yapıyor, içecek.
Here we go.
Bak Grimace Shake'i içiyor ve şimdi birazdan bayılacak. Bak birazdan bayılacak. beş, dört.
This is pretty.
Evet. Oha. Görüyor musun Bartu?
Trying the new Grimace Shake.
Evet.
Happy birthday, Grimace.
Bayıldı bir anda. Bak şimdi bu kadın içecek. Aa!
Arabanın üstüne çıkmış.
Now I got this Grimace shake.
Böyle baygın bir şekilde duruyor arkadaşlar.
Got it straight from McDonald's.
Bak orada McDonald's'tan almış Grimace Shake'i.
Happy birthday, Grimace. We're gonna try this.
Evet.
Arkadaşlar ben de bu Grimace Shake'i mutlaka içeceğim Bartu ile beraber. Bartu sen de içelim, tamam mı? Bak
Evet ya, içelim.
Bro, this shit's not even that bad.
içiyor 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 içiyor. Bunlar gerçekten oluyor mu acaba?
Like, I think those videos are like fake.
Bak şimdi bayılacak mı?
Evet ya.
Aa, bayıldı bir anda.
Bence öldü.
Ö- ölü gibi duruyor ya zaten.
Yo, Timmy, what are you drinking? I got the Grimace birthday shake.
Evet evet ölü.
Hadi bakalım şimdi bu adam içecek.
Happy birthday, Grimace.
Bakalım bu adamın başına ne gelecek arkadaşlar. Ee, lan!
Ah!
Lan ne oldu?
Ne oldu? Simsiyah oldu.
Simsiyah oldu her yer arkadaşlar, şuna bakın.
Ah!
Oo, adam çırılçıplak. Lan ne oldu bu adama?
Ne oldu?
Adam bir anda çırılçıplak oldu. Oo, şuna bakın.
We just got the Grimace Shake from McDonald's.
Evet şimdi bakalım, evet bu üç tane kız içecek arkadaşlar.
Happy birthday, Grimace!
Bakalım bu üç kızın başına neler gelecek. Evet bak kızlar içiyor. Oh lan ne oldu, canavara dönüştü bunlar.
Evet.
Aa, ağzından bir de Grimace Shake iç, bırakıyor arkadaşlar böyle.
What's up, guys? I got the new Grimace milkshake from McDonald's.
İğrenç. Bak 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 şimdi bu adam içecek.
Uh, I'm gonna try it right now. Happy birthday, Grimace.
Hadi iç bakalım şunu.
Tek başına daha çok zarar geliyor. Bak anne gece içiyor.
Bak bak bak. <gasps> Ölmüş.
Cesetle polisler var arkada.
Ceset ölmüş lan.
I'm gonna try the Grimace Shake from McDonald's.
İnanamıyorum. Bak şimdi bu kız içiyor Bartu.
Evet.
Bak sence bu kızın başına gelecek.
Happy birthday, Grimace.
Bence gene ölecek.
Ben de gene ölecek. Ben de bence de ölecek. Oo! Zombiye dönüşmüş sanki ya.
Ama
Hey guys, uh,
Ağzı
hareket ediyordu orada
today we're trying the
hareket mi ediyordu?
ayakları.
Grimace Shake.
Evet ya,
Uh,
Evet
hareket etti.
happy birthday, Grimace.
şimdi bu adam içiyor arkadaşlar. Bakalım bu adamın başına gelecek.
Hey, that's actually pretty.
Hadi. İçiyor arkadaşlar böyle. Oo! Lan!
Çeşmenin başında.
Çeşmenin başına donup kalmış arkadaşlar böyle. Görüyor musun Bartu?
Evet böyle arkadaşlar bacakları açık
All right, guys, we got the Grimace Shake for Grimace's
Evet bak, oha dört
şekilde ya.
birthday from McDonald's.
tane içecek bu.
Dört tane içerse galiba ölür.
Oha dört tane içiyor. Bak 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 bak.
Mmm.
Dört tanesini içti Bartu.
Happy birthday, Grimace.
Dört tane Grimace Shake içti.
<gasps> Tak, çöp kutusunun üstünde.
Oha! Evet çöp kutusunun üstünde ölü bir şekilde duruyor.
Hey guys, I just got the brand new Grimace Shake. Shout out to Grimace.
Bak bu kız şimdi içecek. Hem de McDonald's'tan almış arkadaşlar.
Happy birthday. Let's see what the hype is all about.
McDonald's'ın önünde video çekiyor gördüğünüz gibi.
Evet.
McDonald's'ın önünde şimdi çekiyor. Bak şimdi ne olacak? Hayır!
Hayır.
Öl! Kusuyor.
You got the Grimace Shake, bro?
Grimace Shake kusuyor.
Wanna try it? Happy birthday, Grimace.
Bak bak bak. Grimace Shake'in rengini görüyor musun?
Evet bak ayakkabısı da çıkartmışlar.
Hey, what up, guys? Got the new McDonald's Grimace milkshake. I'm gonna let you guys know how it is.
Evet evet yere düşmüş, ölmüş.
Happy birthday, Grimace.
Arkadaşlar şimdi bu çocuk içiyor, bakalım bu çocuğun başına gelecek.
Hey, you know, that's not too bad.
Hadi iç bakalım şu. Boğulmuş. Lan den denize
Denize atmışlar.
Hey guys, how's it going?
atmışlar.
Just got the Grimace milkshake from McDonald's.
Bunu içenler var ya başına çok kötü şeyler geliyor değil mi Bartu?
Grimace's birthday. Happy
Evet ya.
Biz de içsek mi acaba?
birthday, Grimace. I'm gonna try this out right now, see how it tastes.
İçelim ya.
Emin misin? Bak bizim de başımıza böyle şeyler gelebilir ama. İçmememiz gerekiyor. Bizim içmememiz gerekiyor arkadaşlar.
Ben, ben, ben de videoda içelim.
Hayır içmeyelim içmeyelim.
Kinda tastes like...
Ben içmeyeceğim arkadaşlar. <gasps> Arabanın içine girmiş lan.
Araba.
Arabanın içinde resmen. Oha.
Oh my God, it's Grimace's birthday.
Evet bakalım şimdi bu çocuk ne yapacak?
Who's Grimace? I don't have time to explain.
Ne yapacak ya?
We need to sing happy birthday now.
Bak, aa bak Grimace Shake'i görüyor musun? Grimace Shake canavar.
I'm not gonna sing happy birthday to Grimace.
Arkadaşlar o bir pembe bir canavar, mor bir canavar pardon. Bak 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 arkada görüyor musun?
Evet.
Aa gitti.
Kayboldu bir anda.
Yok.
Bak arkaya bak, adam bir tane atıyor.
Aa, adamı sürüklüyor bak.
Evet.
Bak bak bak, arkadaki adama bakın arkadaşlar.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, şimdi güvenlik kameralarıyla Grimace Shake'teki o mor canavarı yakalayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Bartu güvenlik kameralarını başlattık. Bak burası bizim zaten evin içi.
Evet.
Sen zaten evin içini biliyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an evin içine gizli güvenlik kameraları koyduk ve bakalım Grimace Shake'teki o mor canavar gelecek mi? Bak burası burası bizim oturduğumuz oda. Şimdi diğer diğer kameraya geçeyim mi Bartu? Diğer güvenlik kamerasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bak burası da binanın içi. Eğer Grimace Shake gelirse arkadaşlar bu asansör açılır. Gözünüzü dört açın o yüzden bu asansör açıldığı anda anla ki Grimace Shake bizim evimizin içine giriyor Bartu.
Ben belki merdivenden çıkar.
Belki merdivenden çıkar. O zaman ben ne yaptım biliyor musun? Merdivene bile güvenlik kamerası koydum. Evet şimdi diğer diğer kameraya geçiyoruz.
Aa.
Evet abi bak burası da gördüğün gibi arkadaşlar yine değişik bir yere güvenlik kamerası koydum. Burası yine binanın içi gördüğünüz gibi. Eğer Grimace Shake gelirse biz onu burada gör... Aa, Grimace Shake!
Ah, görebildim.
Görüyor musun? Bak kayboldu Bartu, bir anda gelip gitti. Gördün değil mi?
Evet gördüm.
Arkadaşlar evimizin içine girmeye çalışıyor. Bak şimdi diğer güvenlik kamerasına geçiyorum. Bak o ışık yandı Bartu.
Evet yandı.
Arkadaşlar ışığı yandı, gördün mü?
Evet bizim hemen evin, evin oradaki binanın önü, kapının önündeki hemen güvenlik kamerasına geçelim ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen binanın içindeki şeyi görüyorsunuz. Bakın ışık yandı bir anda. Diğer kameraya geçiyorum.
Hemen bir
Aa, burası da merdiven. Bartu gelirse var ya onu burada göreceğiz, tamam mı? Zaten bir kere gördük. Arkadaşlar Grimace Shake eğer merdivenlerden çıkarsa biz onu burada göreceğiz. Şu an merdivenlerden çıkan biri yok, görüyor musun?
as asansöre de bir bakalım, belki asansöre.
Asansöre mi bakalım? Tamam o zaman bir daha asansöre bakalım. Bir daha diğer güvenlik kamerasına geçiyorum. O asansör açılmış.
Asansör.
Asansör açılmış. Bartu asansör açılmış. Geldi.
Geldi.
Geldi. Acaba acaba diğer kameraya mı geçelim?
Diğer kameraya geçelim hemen. Evet.
Diğer kameraya geçiyorum arkadaşlar. <gasps> Bartu!
Ah! Orada.
Grimace Shake orada!
Orada arkadaşlar.
Görüyor musun?
Orada.
Arkadaşlar Grimace Shake orada. Bakın hemen diğer kameraya geçiyorum. Ha, kayboldu. Arkadaşlar kayboldu. Neyse biz yine bütün güvenlik kameralarına bakacağız. Bartu şimdi bak bu birinci kamera. Şimdi birinci kamerada görüyor musun Grimace Shake'i? Ben Grimace Shake'i görmüyorum.
Hayır.
Diğer kameraya geçiyoruz. Evet. Bakalım burada var mı arkadaşlar? Şöyle bir gözünü dört aç. Bakalım Grimace Shake var mı?
Yok.
Aa, orada bir bisiklet var. O kimin bisikleti acaba?
Benim bisikletim.
Senin bisikletin mi o?
Evet.
Orada bir bisiklet var arkadaşlar. Bartu o senin bisikletin mi? Bak bisikletini al, Grimace Shake çalabilir her an.
Evet.
Bak Grimace Shake senin bisikletini çalabilir. Evet.
Çaçalarsa onu ben döverim.
Döver misin? Senin bisikletini çalmasın.
Evet.
Şimdi diğer kameraya geçiyorum. Oo bak ışığı yine kapanmış buranın Bartu.
Evet ya.
Bak arkadaşlar eğer daha demin buranın ışığı açıktı.
Daha demin açıktı.
Ama bak sana bir şey diyeyim mi? Eğer buranın ışığı açılırsa anla ki Grimace Shake gelmiştir.
Grimace Shake.
Evet şimdi diğer kameraya geçiyorum. <gasps> Bartu orada!
Ah, açılmış.
O görüyor musun Grimace Shake'i?
Evet.
Bak ben ne dedim? Işığı açılırsa Grimace Shake orada arkadaşlar. Bakın güvenlik kamerasıyla yakaladık. Görüyorsun değil mi Grimace Shake'i?
Evet.
<gasps> Aa, diğer kameraya geçiyorum. Aa, merdivenlerde yok. Arkadaşlar merdivenlerde.
Bak üst tarafta bak, bir tane ışık geliyor.
Üst. Aha oradan bir ışık yanıyor değil mi? Evet arkadaşlar üst.
Evet ya, oraya biz kamera koymasını unuttuk.
E, oraya kamera koymayı biz unuttuk arkadaşlar. Üst kattan gördüğünüz gibi bir bak bak oradan bir ışık geliyor Bartu. Grimace Shake her an burada olabilir Bartu.
Evet ya.
Diğer kameraya geçeyim mi?
Geçelim.
O zaman diğer kameraya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle diğer kameraya hop geçtim. Evet. Asansör açık yine.
Hasan.
Asansör yine açık Bartu. O zaman bu Grimace Shake gitti. Gitti evet evet.
Evet ama bizim katta
Arkadaşlar bakın.
Ne? Aa, ama beşinci katta, evet. Asansör beşinci katta. O zaman...
Ama korona şey yanıyor.
Aa, ışığı yanıyor oranın. O zaman dışarıda Bartu bu. Bir baksak mı ki acaba?
Evet. Bence bakalım.
Bakalım mı? Emin misin?
Bakalım eminim ya.
Arkadaşlar gelin o zaman dışarıya bir bakalım, Grimace Shake dışarıda mı? Bartu hemen git dışarı bak. Grimace Shake dışarıda olabilir. Arkadaşlar şimdi dışarı bakacağız. Hemen şu kapıyı aç bakalım. Grimace Shake dışarıda olabilir. Açsana bir şu kapıyı.
Gel ilk buradan bir bakalım.
Bakalım mı? Bakalım bir nerede acaba? Şöyle bakıyorum. Hiçbir şey gözükmüyor Bartu, aç şu kapıyı. Açsana bir kapıyı, orada mı Grimace Shake?
Orada sen bak.
Aa, burada hiçbiri yok.
Bak benim bisikletim de orada.
Aa, burada bisiklet var.
O şükür iyiymiş.
Ee, Grimace Shake burada yok. Arkadaşlar. Bartu nerede bu Grimace Shake?
Bekle ben de ayakkabımı giyeyim.
Gelsene. Arkadaşlar baksanıza, Grimace Shake'i biz burada gördük. Ama
Aa, orada şurada.
nerede?
Bak orada şurada.
A- aşağıda mı?
Evet.
Aa, bakıyorum. Gözükmüyor ama.
Gitti gitti.
Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi burada ışık bile kapalı. Evet, Grimace Shake. Aa, ışık yandı, ışık yandı. Işık yandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışık yandı.
Bak yangın merdiveni var orada da. Hemen çıkalım buradan.
Hemen aç kapıyı, kapıyı aç Bartu. Hemen kapıyı aç.
Ne oldu?
Hemen aç çıkalım.
Ne oldu?
Grimace Shake geldi. Grimace Shake orada.
Kapıyı kim sizin üstünüze kapattı?
Bilmiyorum ki.
Galiba Grimace Shake evin içinde.
Evet arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum.
Olamaz. Gel bak.
Kendinize bakın. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Hoşçakalın. Bay bay.